Hem burası küçük. 300 kişiye alır ya almaz. E benim sülaleden gelecek sadece 100 kişi var zaten.
Oo maşallah komutanım.
E şimdi bütün sürmene gelir tabii. E bizim sülale kalabalık biraz aga. Olmaz.
Mücahit abi. Abi diyorum. Hı.
Abicim lütfen yapma hadi tamam. Yeter artık yapma abi.
Bu çalgı çengi işi ne kadar sizde?
Geceye çıkan bir grubumuz var. Onun da gecelik fiyatı 2000 TL.
Hiç gerek yok. Bizde çalgıcının kralı var hem de bedava.
Kim var ya? Kim var?
Kim mi var? Çal keke çal! Önce bir kaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım. Senin miydi bu düğün?